Real ID neden bu kadar önemli diyeceksiniz. Amerika'da nüfus kağıdı sistemi yok. Yani Real ID denilen şey esasında bizim kullandığımız, günlük hayatta kullandığımız ehliyet olayı. Yani bu ehliyet olayının sistemde nasıl bir değişikliğe uğradı? Eskiden Amerika'ya geldiğiniz zaman herkese ehliyet veriliyordu. Yani burada kaçak mısınız, değil misiniz? Sadece ehliyete gidiyordunuz. Sizden sadece nerede yaşıyorsunuz o tip belge isteniyordu. Hani pasaportlarınıza bakılmıyordu. Şimdi bu sistemde Real ID'de, yani Amerika'da nesiniz? Yani kaçak mısınız, normal misiniz diye bir sistem getirildi. Yani bu ne oluyor? Ehliyet verilmiyor. Yani ehliyet verilmeyecek. Ehliyetleriniz yenilenmeyecek. Neden yenilenmeyecek? Bakacaklar, anlatım Social Security istiyorlar sizden. Nüfus kağıdınız yerine geçmesi için. Tabii buradan diyeceksiniz ki benim Social Security'm yok. Pasaportunuzu götürdüğünüz zaman bu sefer pasaportu ülkeye kaçak girmiş olduğunuz ortaya çıkacak. Veya Amerikan pasaportunuz olmayacak. Veya girişiniz Amerika'ya ne zaman belli değil. Bu sefer ne olacak? Ehliyetleriniz yenilenmeyecek, ehliyet verilmeyecek. Ehliyet verilmediği zaman ne olacak? Siz bir şehirden bir şehire uçakla gidemeyeceksiniz. Çünkü ne oluyor? Pasaportlarınız da geçmiş yıllarda kaçak olarak girdiğiniz için pasaportlarınızda da bir geçerlilik süresi olmayacak. Böylelikle bütün göçmenler yavaş yavaş ehliyetsiz kalıp hani ehliyet olmadan araba sürmeye başlayacaklar. Bunları da Amerika'dan bir gönderme sistemi olacak. Niye? Çünkü ehliyetsiz olarak araba sürdüğünüzde, yakalandığınız zaman bunun kanuni olaraktan cezası çok büyük. Ne olacak? Bu sefer insanlar çalışamamaya başlayacak. Yani hükümetler artık diyor ki Trump hükümeti, ki bu Trump hükümetiyle gelen bir karar değil, son 5 yılın bir kararı. Artık Amerika'da kaçak olarak gelmeyin, size ekmek yok deniyor.